İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkanı Erhan Usta, Çorum'da küçük sanayi esnafını ziyaret etti.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Usta'ya dertlerini anlatan esnaf, zor durumda olduklarını, pandemi döneminde de devletten hiçbir destek almadıklarını söyledi.
Zor durumdayız.
Evet.
Yani gelirimiz çok az, giderimiz çok fazla. Yük çok fazla, vergi çok fazla. Devletten bir şey görmüyoruz. Zor durumdayız. Vergi çok, vergiler çok ağır geliyor üzerimize. Elektriğiydi, suyuydu, vergisiydi. Ama gelirimiz yine giderimiz aynı değil. Şu anda çok fazla şeyimiz var. Devletten de bir şey alamıyoruz. Yardım olarak.
Hmm. Yani mesela siz hiçbir destek almamadınız diyorsunuz değil mi?
Al, hiçbir destek almadık.
He.
Yani.
E, destek, destek, destek diyorlar. E, Sayın Başkanımız e, sürekli söylüyor işte şu verilecek, bu verilecek ama hiçbirini de görmüyoruz yani. Sadece resmiyette destek var mı? Var. Onu görüyoruz ama esnafı hep gezin, kimse de bir kuruş almamıştır daha destek.
Yani müracaat edildiği halde bir, bir şekilde hak edemiyoruz diyorsun.
Yani, yani bir şekilde bir zorluk çıkıyor. Yani bir şekilde bir zorluk çıkarıyorlar.
Ha.
Destek var ama adı var. Ama nakit olarak cebine giren hiçbir kuruş yok kimsenin.
Evet. Şey durumu nasıl? Yani esnafın borç durumu nasıl?
Borcu borçla bo, borçla borç kapanıyor.
Borçları çevirebiliyor mu? Borçlarını ödeyebiliyor mu? Borcu borçla kapatıyorsun.
Evet, bu şekilde. Krediyi krediyle kapatıyoruz.
Üç kuruş verip on beş kuruş alarak bu sanayici desteklenmez. Yapılan yardım ne? Faiziyle para vermek.
Hmm.
İş kaybımız. Devlet bu zamanlarda yanımızda olması lazım. Şimdi yanımızda olmayan devletin vergi de var, algı da var ama sanatkarın bugünkü düştüğü hal işler acısı. Maalesef.
Hmm.
Sanayiciye destek verilmedikten sonra bu ülkenin kalkınma şansı yok. Ülkenin kalkınması için sanayiciye destek verilmesi lazım.
Bunda nasıl?
Bunu
Yani vergi yükünün biraz düşürülmesi, öyle mi?
vergi yükünün hafifletilmesi lazım.
Hmm. Hoş geldin. Hoş bulduk. Şöyle bir yeni usul tokalaşma yapalım. <laughs> Erkan Bey kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Ben Erhan Usta. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkanı. Böyle sanayicimizi, esnafımızı dolaşıyoruz. Halini hatırını soruyoruz. O S B'deydik, şimdi buralara geldik.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne var ne yok, nasıl?
Ee, böyle belli yerlerde de biz toplantı şeklinde yapıyoruz. Ekonominin şöyle bir kuralı vardı. Yani böyle ya işte gidebildiği kadar gitsin, gittiği yerde kalsın şeklinde bir şey olmaz. Bu tezgahlar kapanırsa bunları Türkiye'nin yeniden açması çok maliyetli olacaktır. Buradan hükümeti uyarıyorum. Çok net bir şekilde bu tezgahlar kapanmadan, insanlar işini kaybetmeden buraya müdahale gerekiyor. Dolayısıyla e, İyi okunması lazım ekonomide ne olup ne bittiği. Destek anlamında hem yani hibe destekler hem de kredilerin, kredi desteklerinin çok daha sağlıklı olması lazım. KOSGEB'in son açıkladığı kredi desteği yani e, akıl alacak gibi bir şey değil. yüzde yirmi beş ciro kaybı bekliyor, e, isteniyor ama enflasyonla birlikte, yani enflasyondan arındırdığınız zaman yüzde altmış yetmiş ciro kaybınız olacak ancak çalıştığınız işçi sayısı değişmeyecek. Böyle bir mucizevi bir şey yok. Yani bir insanın yüzde altmış yetmiş reel olarak cirosu bir önceki yıla göre düşerse bunun işçi sayısını azaltmaması beklenebilecek bir şey değil, mantıksız bir şey. Dolayısıyla bu KOSGEB'in verdiği kredilerde veya diğer kredilerde de o programların bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Nasıl gözden geçirilecek? Şartlarını veya işte borcu olmayacak. Ya borcu olmayacak esnaf mı kaldı?
Tamamdır.